Selam değerli arkadaşlarım. Bu her seçim öncesinde bazı siyasetçiler öne çıkar, bazıları popülerleşir, bazılarının popülaritesi azalır falan. Yani bunlar her seçim döneminde değişiktir. Yani bir adam uzun yıllar hep aynı popülariteyle kalmaz. Şimdi her seçimin farklı öne çıkanları olduğu gibi bu seçimin de öne çıkanlarından bir tanesi Erkan Baş. Herkes gibi ben de dinliyorum, takip ediyorum. Neler söylüyor, neler söylemiyor. Yani bugün biraz değerlendirirken söyledikleri kadar söylemediklerini de aslında konuşacağız. Ama önce şunu söyleyeyim. Yani ben olaylara realist, rasyonel, gerçekçi, gözlemci bir gözle baktığım için yani bir insan iyidir veya kötüdür gibi bir değerlendirme yapmam. Bu çok vasat, orta halli bir değerlendirmedir. Ben çeşitli yönleriyle ele alacağım. Önce iyilerden bir başlayalım. Sonra neden bu kadar popüler oldu ona kendi gözlemlerimi aktaracağım, onu söyleyeceğim. Ondan sonra da negatif tarafları nedir bencesi, onları bir konuşalım. Düşüncelerinden önce insani taraflarına bakalım. Yani Erkan Baş ve bir dörtlü grup, Türkiye İşçi Partili gruplar bu sefer gerçekten iyi muhalefet yapıyor mu? Bir yönüyle yapıyorlar. Bir defa Erkan Baş'ın aurası iyi, yakışıklı çocuk. Bazılarında vardır bu. Böyle gördüğünüz zaman aurası çeker. Evet iyi, bu adam iyi dersin, dinlersin, konuştuğu dinlenir falan. Bu artı bir değerdir bir insan için. Herkes de olmaz bu. Bazıları çok iticidir. Yani siyasetçi olmak için çok iticidir. Bazı donanımları olsa bile bilgisi, yeterliliği vesairesi, gene de aurası olmadığı zaman ne yapsanız olmaz o iş. Yani önce albenisi olacak. Yani burada iyi. Yani bu konuda bir problemi yok. Gayet iyi. 10 üzerinden 8 verebilirim. Yani sonuçta bir Kıvanç değil. Ama aurası gayet iyi. <laughs> Hatta bazı görüyorum Twitter'da kızlar falan bayağı yürüyorlar. İkincisi tabii önemli olan bir taraf düzgün insan. Yani yalanı yok. Ondan sonra belli haram yememiş. Bunlar çok önemli defolardır. Böyle problemlerin varsa önüne bir şey çıkar yani. Muhtemelen hükümet de kendine böyle muhalefet eden insanları bulduğu zaman tabii istihbaratı, polisi, her şey elinde, mutlaka bir defosunu çıkarır ama böyle bir şey de yok. Belli ki. Sonra hitabet ve Türkçe konusuna gelince burada da gayet maharetli. Almanya'da doğup büyümüş, öyle duydum, öğrendim. Buna rağmen gayet güzel bir Türkçesi var. Hitabeti çok iyi, ateşli. Tam siyaset adamının ihtiyaç duyduğu şeyler bunlar. Ve bunlardan da iyi bir puan alıyor.
Şimdi bunları topladığımız zaman gayet iyi. Elde bunlar bir siyasetçiyi öne çıkarabilecek özellikler. Buradan yana bir problem yok. Bunları bir kenara koyuyorum şimdi. Bu podcast'i yapma amacım da bunlar değil. Zaten bunları herkes görüyor, biliyor. Benim bunları söylemiş olmam ekstra yeni bir şey söylemiş olmam anlamına gelmiyor. Ben asıl insanların bütün bu olumlu tarafları görüp de olumsuz yönden bakamadıkları yerleri göstermek. Amacım bu. Her şeyden önce büyük bir dezavantajım var. O da şu, kapitalist bir dünyada, kapitalist bir ülkede sosyalistim diyorsun. Yani sen her şeyden önce özel mülkiyet meselesini nasıl çözdüğünü anlatman gerekiyor. Yani ben o kadar dinliyorum yani ve hiçbir şey duymadım bununla ilgili. Yani senin özel sektörle, özel teşebbüsle nasıl bir ilişkin olacak? Bunu anlatman lazım. Ya bu sadece bugün Erkan Baş'ın değil, sosyalistim diyen herkesin aslında bugünkü problemi. Bu Avrupa'da şöyle çözülmüş. Şimdi sosyalistler, eski sosyalistler Avrupa'da sosyal demokrat diye, demokratım diye bir düşünce oluşturmuşlar. Demişler ki biz sosyal devlet planlıyoruz. Hür teşebbüs devam edecek çalışmalarına, isteyen sermaye sahibi olup hür teşebbüste bulunabilecek. Ama biz bunlardan aldığımız vergilerle sosyal devlet yaratacağız ve bu buradan elde edilen kazançları ihtiyacı olanlara paylaştıracağız. Gelir dağılımını daha adaletli bir şekilde yapacağız falan. Ama bunu çok net açıklamışlar. Yani hür teşebbüsün önündeki bütün problemler kaldırılmış. Hatta devletin bununla ilgili teşvikleri var. Şimdi bir sosyalist, sosyal demokratın sermaye ile ilişkisini biliyoruz bugün. Ama sen sosyalist olduğunu iddia ediyorsan ki öyle, bunu net bir şekilde söylemen, açıklaman lazım. Yani ben bir teşebbüse başladığım zaman ve bununla zenginleşmeye başladığım zaman nasıl bir ben de benimle ilişkin olacak, nasıl bir vergilendirme sistemin olacak? Yani bu problemi çözmen gerekir. Bu sadece dediğim gibi Erkan Baş'ın değil, bütün sosyalistlerin problemi. Ve bunu açıklaman lazım. Nasıl olacak? Bu ilişki nedir? Devlet bu ilişkinin neresinde? Yani bunun şöyle bir itiraz olabilir. Ya git parti programına bak, bütün bunları yazıyor falan. Yani Türkiye'de bu çalışmaz. Kimse gidip bir partiye parti programını inceleyeyim de oy vereyim falan. Yani böyle bir dünya yok. Bunu çıkıp bu bir fırsattır. Sosyal medyaya ya da televizyonlara çıktığın zaman bunu insanlar öğrenmeliler. Birinci problem bu. Özel sektörle ilişki. Yani geçen ben bir programda televizyonda izledim.
Bu yardımlarla ilgili yardım verenler işte 100 milyon lira veriyorlar, 50 milyon veren var ve buna diyor ki hayret ediyorum diyor. Yani insanlar bu paraları nasıl veriyor, nasıl kazanabiliyor? Bir memur diyor karısıyla beraber çalışsa bile bütün bir ömür bu parayı toplayabilir mi diyor. Yani bir siyasetçi bunu nasıl diyor, buna da aklım ermiyor. Yani ben olsaydım bir danışman ne yapıyorsun derdim ya. Yani biz 19. yüzyılda, 20. yüzyılda yaşamıyoruz. Yani biz 21. yüzyılda yaşıyoruz. Eskiden zenginleşmek için işçi patron ilişkileri vardı, onları sömürü falan buradan kullanabilirdin ama bugün bir tane velet çıkar, bir aplikasyon yaratır, yapar, yapıyor da nitekim ve 20 milyon dolara, 30 milyon dolara bunu dünyaya satıyor. Avrupa'daki müteşebbislere, fonlara satabiliyor. Daha geçen genç bir Türk girişimci Peak diye bir oyun aplikasyonu, oyun şirketi kurdu ve Zynga'ya 100 milyon dolara sattı. 100 milyon dolara, daha çok gençler. Yani şu anda konumuz bu olmadığı için bunların örneklerini artırabilirim de, yani bu zenginliklere bu böyle bir şaşkınlıkla bakmak, nasıl insanlar bu parayı kazanıyor falan demek, çağını anlamamak demek. Yani bunları söylememen lazım. Tabii ki ilk karı koca bir memur gidip böyle bir paranın yanına bile yaklaşamaz, rüyasını bile göremez. Yani ben merak ediyorum Erkan Baş'ın bu dijital dünyayla ilişkisi nasıl ve bu dijital dünyada bir anda böyle büyük sermayelere oturacak gençlerin ortamını nasıl hazırlayacak ya da hazırlayacak mı? Bunları bilmiyorum. Yani 20. yüzyıl argümanlarıyla sadece işçi patron ilişkisinin üzerinden bir siyaset yapıyorsan, bilmiyorum, bu çağ için son derece demode bir yaklaşım. Ayrıca çıktığın bütün programlarda ya da meclisteki konuşmalarında sert bir üslupla hesap soracağım, hesap soracağım diyorsun. Güzel. Çünkü herkesin içinde bu var. Yani bütün bu adaletsizliklerden sonra bir hesap sorulması isteniyor. Fakat bu agresif ve devrimci söylem her ne kadar romantizm yaratıp bir grup insanın içini soğutsa ya da ilgisini çekse de asıl olan bir parti programıyla nasıl bu ülkeyi tekrar inşa edeceksin? Bunun meselesidir yani. İnsanların geniş kitleleri cezbeden budur. Bunu nasıl yapacağına insanları ikna etmektir. Bir başka konu, sermaye ile ilişkin kadar çok çok önemli bir konu bu toplumda dinle ilişkin. Bu dinle ilişkin derken o radikal taassup içindeki katı dinci kitleyi kastetmiyorum. Yani bugün Türkiye'de çok geniş dine inanan, yani yerine getirmese bile ritüelleri ona inanan ve saygısı olan çok büyük bir kitle var. Ve daha önceki sosyalistler, yani 1920'ler 30'lar Nazım'dan beri gelen bir sosyalist kitle dinle ciddi bir kavga etmişti.
Marx'ın din afyondur sözünü dini kökten kazıma olarak algıladığı için o dönem dinle ilişkisi de çok problemli olduğu için insanlar bir şekilde daha tedbirli ve temkinli yaklaşmışlar ve hatta hiç yaklaşmamışlardı. Bu ülkede ciddi anlamda bu yıllarca din siyasete alet edildi ve sömürüldü. Ben bundan bahsetmiyorum. Yani dini kullan ve asla benim hayat felsefeme de karşı bu. Fakat normalde Atatürk'ün bile kişisel olarak dinle çok bir ilişkisi olmasa da Diyaneti kurması, Kur'an-ı Kerim'i çevirtmesi, yani insanların vicdanen bu veya içlerinden gelen dini yaşamaları için, daha doğru biçimde yaşamaları için doğru din adamlarıyla işbirliği yapıp dinin daha aydınlık yüzünü insanlara anlatmaya çalışmıştı. Yani toptan bir reddedişi asla yapmadı. Bunun dışında bir son konuda Atatürk'le ilişkin. Çünkü biz biliyoruz ki toplumun bir hafızası var ve Kemalizm solculara büyük, yani sosyalistlere çok büyük problemler yaşattı. Eskiden de yani Atatürk döneminde de Nazım, onun dışında diğer solcular, diğer sosyalist fikirli yazarlar o kadar çok hapislere atıldı, işkenceler gördü ki böyle bir Kemalist tepki var. Bunu biliyoruz. Bu toplumun hafızasında da var. Seküler ve Kemalist kitleler de diyor ki Atatürk'le ilişkisi nasıl, nedir, ne düşünüyorlar? Yani bunları söylerken mutlaka bunlara karşı doğru düzgün bir cevaplarınız vardır. Ama bir iletişim problemi olarak iyi niyetle söylüyorum bunları. İletişim problemi var demek ki bunları anlatamıyorsunuz. Anlatması lazım. Çünkü artık siyasette birinci derece güvenilir insan olma sorunu var. Yani insanlar size güveniyor ve siz de güvenilir insanlarsınız. O halde daha vizyoner düşünün ya. %1,5, 3 falan bunları düşünmeyin kardeşim. Yani bakın Yunanistan'da, Çipras'ta böyleydi, sizin gibiydi. En büyük ekonomik krizi Yunanistan yaşadığında öyle söylemler geliştirdi ki adam iktidar oldu. Fransa'da Hollande yani sosyalist bir cumhurbaşkanı oldu. Yani çok fazla kalamamış olabilirler ama bunu başardılar. Ben Türkiye'nin şartlarının biraz daha farklı olduğunu düşünüyorum. Ama olmasa da gene de bir alternatif olabilirsiniz. Bunun için bunları söylüyorum. Çünkü arkanızdan hep güzel şeyler söyleyip pohpohlamak iyidir. Asıl zor zamanda konuşmak ve iyiyken eleştiri almak önemli olandır. Yani çok iyi bir sosyal medyacı tutun kardeşim. Bugün Türkiye'de bunu yapamayacak bir şey yok. Etrafınızda gençler dolu zehir gibi. Burayı daha iyi kullanın. Artık şu sadece bağıran hesap soracağız olayından çıkın ve ne yapacağınızı ve nasıl yapacağınızı anlatın.
Z kuşağı denen kuşak. Bakın bunu herhalde en iyi tanıyanlardan bir tanesi benim. Yıllardır bu gençlerin evrimini görüyorum. Bunların öyle muhafazakar ya da belli ideoloji takıntıları yok. Yani sen bir umut olsan, ne yapacağını anlatsan projelerini, sosyal medyayı çok daha verimli kullansan kim dinlemezler. Geçmişi zaten bilmiyorlar. Yani eski sosyalizm, komünizm nedir bilmiyorlar. Sovyetler Birliği diye bir ülke olup olmadığından bile haberleri yok çoğunun. Bugün olmasa bile daha gençsiniz. Bundan 5 yıl sonraki veya bundan sonraki seçimlerde inanılmaz bir alternatif olabilirsiniz. Ama net, hiçbir kaçak cevap olmadan sermaye, din ve Atatürk'le ilişkilerinizi net açıklamanız bir. İkincisi bütün bu ülkeyi nasıl yeniden ayağa kaldırıp zenginleştireceksiniz, bunları anlatmanız lazım. Yani şimdilik eleştirilerim bunlar ama devam edebilirim daha sonra. Ha bir de onu söyleyeyim. O Stalin bıyığı hiç yakışmıyor bence. Bilmiyorum nasıl duruyor. Bazıları seviyor olabilir ama yani kötü bir bıyık. Yakışıklı da adamsın. Hiç gerek de yok bunlara. Bıyık kötüdür. Bak sevgili Erkan Baş. Bu ülkede bıyığın anlamı vardır. Ülkücü bıyığı vardır. Badem bıyık vardır bu muhafazakarların. Yani bıyıkla muhalefet yapmış insanlar vardır ve bunlar antipatiktir. Yani bıyıkla da siyaset yapma be kardeşim. Neyse şimdilik burada bırakıyorum. Ama takipteyim. Gerekirse başka şeyler de söylerim eleştirilerim olursa. Şimdilik bu dostça eleştirilerim bu kadar. Sevgili dostlar, bir başka podcast'te görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.